Sizlerle beraber <clears throat> Akıllı Tavşan Tom oynuyoruz. Şöyle sesini iyice kısalım da sesimiz iyice duyulsun. Heh, tamam. Böyleymiş. Hop. Alttan eğilmeyi gösterecek şimdi. Tamam. Ha, tamam. Güzel olmuş.
Şöyle. Mesela bu. Şimdi buna gitarını verdik.
Güzel olmuş. Şimdi kendimiz oynamaya başladık. Arkadaşlar şöyle
gidelim.
Allah evet aldık.
Hindistan cevizi kimindi ya arkadaşlar?
Bayağıdır izlemiyoruz ya. Hızlı gitme de var bunun gibi bakın.
Ha, Hindistan cevizi herhalde kuşundu.
Ha.
Bunu.
Şimdi de kuşun flütü. Arkadaşlar adlarını unuttuk. Sadece Momo'nun adını hatırlayabiliyorum.
O da oyunda belki.
Alttan eğilme de böyle. Hop.
Yalnız ilk bölümdeyiz. Oyun zorlaşacak arkadaşlar.
Aha. Buralar kırılıyor muymuş?
Uy, bunlar kırılıyor.
Abi. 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 Yenilmek ama bayağı bir canımız var yine de. 3 can var.
Bunlar da mı kırılıyor?
Allah. Gittikçe kırılmaya başladı. Oyun zorlaşıyor.
Yani orada iki tane var. Yani iki tane zıplayacağız.
Arkadaşlar orası harbiden zordu ama. Ama o futbol oyunundaysa da Cartoon Network sürekli yenildik. Bir gol atabildik be.
Evet.
Çok zor. Tabletten oynanması arkadaşlar ya. Tuşlar çünkü garip garip, çok zor oluyor. Pas atma var bir de.
Aha, bir canımız kaldı.
Kırmızı ya da pembe miydi?
Bir canımız.
Oradan da gitme.
Arkadaşlar bir canımız.
Arkadaşlar o videomuzda Emir oynadı. Bir sonraki videomuzda da ben oynayacağım. Tabii siz abone olursanız ve beğenirseniz.
Allah bu kırıldı. Tamam çok iyi gidiyoruz. Bir canla. Allah.
Allah, uy son anda.
Oy. Hayır hayır hayır. Tamam hayır. Ya.
Bildiğim kuşun üstüne zıpladı ya.
Arkadaşlar hile oldu ya. Kesin.
Yok olmadı olmadı.
Hemen şöyle çıkalım.
Bunlar da kırılıyor. Bunlar da kırılıyor. Bunlar da kırılıyor.
Ha, tamam kalkan aldık sonunda. Ama şöyle. Allah kalkanı aldım diye sevinmiştim.
Uy.
Hemen gitti. Hop.
Son anda kışımız.
Kuşumuzun. Evet. Hayır.
Hayır.
Bu ne be arkadaş?
Hep de kuş ölüyor.
Allah. İlk başta oldu ya. Ya kuş çok zor.
Kuş en basit.
Hop tamam.
Hızlandırıyor.
Arkadaşlar önemli olan bu notalar. Çok önemliler bu.
Notalarla ne alınıyor?
Arkadaşlar ben bu oyunu oynadım da çok zor olduğunu biliyorum yani. Allah Allah.
Notalar ne işe yarıyor?
Arkadaşlar söyleyeceğim size. Şöyle.
Aha gene yenildi.
Notalar arkadaşlar böyle şeyleri almaya yarıyor. Kaykay. Bunları aldıkça daha da hızlanıyor.
Aa, o zaman yeni kaykaya geçebiliriz.
Notaya. Yeni kaykay. Saldırın. Saldırın. Artık arkadaşlar sürekli şöyle gidelim. Sürekli çok hızlı gidebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar evet.
Aa bak arkadaşlar.
Aa orada.
Bu kirpinin adını hatırlıyorum. Tim Tim.
Ha Emir söyleyince ben de aldım. Tim tim dedi.
Çok komik bir kirpiydi hatırlarsınız.
Kirpi kirpi kedi değil.
Ay da Allah.
Oh. Evet. Ha evet.
Süper çok fena bir şey yapmış.
Uf. Çift zıplama da varmış ha.
Yey. Allah.
Kafam acıdı. Kafam acıdı. Kafam acıyor. Tamam. O filmdi. Ha, Badu'ydu galiba bunlar. Bu film. Tamam, Badu'ya ulaştırma.
Ya ben Badu'yu hiç hatırlamıyorum ki. Akıllı tavşan Momo'da öyle bir karakter olduğunu bile hatırlamıyorum.
Ha, tamam. Hayır. Tamam.
Bir tek bir tane ayı vardı, onun ismini unuttum. Neydi?
Allah Allah.
Tonton. Tonton'u hatırladım.
O tonton değil ki.
Hani bir ay. Tonton.
O bonbondu arkadaşlar ya. O bonbondu.
<laughs> Bon bon. Bon bon değil.
Evet.
Bon bon.
Şöyle.
Zürafa neydi adı?
Sevinçten havaya uçuyor. Sevinçten olmaz. Ve sevinç.
Önceden biz buralarda proyduk ya.
Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı.
Da lütfen.
Lütfen.
Hayır arkadaşlar, 10 dakika daha olmalı.
Hayır arkadaşlar, 8 dakika sonra bırakacağız. 8 dakika olmuş. Allah. Çok zor ya bu oyun. Bir de gitme şeyi yok. Ondan çok zor. Sadece yukarı zıplama ve eğilme şeyi var. Kendisi gidiyor.
Aha büyüdük. Büyüdük. Aha küçüldük.
Küçüldük, büyüdük kafamda sonra. Bak, bak, hepsi dökülecek şeylerde. Hemen şöyle hop, tamam.
Şuradan.
Abi şu alttaki kaktüs dikenlerine bakma.
Şöyle.
Bak çok basit şey.
Evet. Kuşlar.
Demişler havaya uçuyor.
Ama kuşlar biz zıplayacağımız zaman kaktüs dikeninden önümüze birden çıkınca çok zor. Kaykayda kuşlar dibimizden gelince eğileceğiz.
Arkadaşlar burada da bu arada kırılan demirler var. Allah. Çok.
Evet, mesela bu.
Ha bunlar.
Mesela
Böyle. Bakın.
altın elmaya değil.
Vay.
Void.
Canımız Allah. Bu ne be? Yukarı zıplamadı.
İksiri ciddi. İksiri ciddi.
Tamam.
Momo geliyor.
Allah çok hızlıyız.
Momo geliyor.
Selam ediyor. Allah arkadaşlar.
Ya biz buna geçen götürmemiş miydik bunu?
Dün hatta ölmüştük götürünce.
Arkadaşlar oyunda dün. Gerçek hayatta değil.
Oh. Oh oh getireceğiz diye çok zorluklar çektik.
Ya bu ne, ormanda para çekme şey mi olur?
Bak bak. Alalım şöyle alalım. Hop.
Hop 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 hop.
Hop. Hop. Alamadık be. Olmazlar olsun.
Şöyle. Aha.
Allah.
Aa, saymadı.
Evet. Evet. Evet sonunda. Abi çok zor.
Yenisine.
Ama o futbol oyunundan çok zor değil ya.
Futbol oyunu bence en kolay. Ya ormanda mahalle var.
Ne alaka şimdi bu arkadaşlar? Bu artık arkadaşlar saçma oyunlar listesine koyuyoruz.
Çünkü ve bu birincisi.
Yani çok saçma olanlar. Saçma olanlar değil, çok saçma olanlar listesine.
Ve bu birinci.
Bu birinci, evet. <laughs> Orman arkamızda, şehir burada. Çok fena.
Öbüründe de şehir arkamızda, orman bu kadar.
Oh oh hiç hareket etmiyorum. Oh oh hiç hareket etmiyorum. Oh hayır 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 ya. Alamadık. Tim tim şey.
Ya Emir de hiçbir şey alamıyor ki.
Arkadaşlar tabii birimiz altta oluyoruz, birimiz üstte. Çok zor yani ama. Alta gitmiyor ki bu.
Oy, az daha alamıyordun Emir. Şansını al.
Fıy, ben ne ballı çocuğum ya. Arkadaşlar şöyle gidelim. Aman alamadık.
Tim Tim'i geçti bu kadar da. Sonra
Arkadaşlar şöyle böyle notaları alalım.
çocuk Tim Tim'i geçti, fark etmiyor.
Hop.
Dök dök dök. Keşke geriye gitme de olsa. Zıpla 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 zıpla. Oh, zıpla zıpla.
200 olmak üzere nota sayısı da arkadaşlar üstte yazıyor.
Evet, güzel.
190, 204, 207. Çok hızlı artıyor.
Evet, güzel. Evet, tamam, şimdi neydi? Saçma olmayan oyunlar listesinde 1 milyonuncu.
Yok arkadaşlar, biz kaç video çekmiştik arkadaşlar?
60.
Size de gözükür arkadaşlar, biz bilmiyoruz.
60 video.
Çünkü hiç göremedik.
Ben baktım arkadaşlar. 60 video toplam. Bununla da 61 olacak.
Arkadaşlar doğru bence de. Hayır bence.
Bence evet. İstiyorsan kendin gir kanala Emir Bey.
Hop. Tamam, gireyim mi arkadaşlar? Gireyim mi şimdi? <laughs> Arkadaşlar giriyorum.
Hop.
Arkadaşlar YouTube'a girdim şimdi. Arkadaşlar. Bakın böyle bir kanal var.
Kral beyler.
Kral Beyler yazalım. Kral Beyler. Bakın burada.
Aha 60 video. 60 video. 60 video.
Evet, 60 video var mı? Arkadaşlar şimdi bakın mesela bu yüklendi bir daha.
Futbol oynuyoruz.
Bakın arkadaşlar. Şöyle.
Devam. Tom kupası. Turnuva.
Böyle bir şey işte. Şurada da ben on kahraman çok iyi savaş. Kutuları bilmem ne diyor.
O kendi kanalımıza like.
Arkadaşlar videolarımızı gösterelim şimdi.
Çok fazla videomuz oldu artık bunun arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Ama siz bize abone olmuyorsunuz.
Arkadaşlar bu videolar için çok emek veriyoruz ama siz hala bize abone olmuyorsunuz.
60 tane 16 dakikalık video çektik. Siz bize abone olmuyorsunuz.
Evet.
Hatta birisi 34 dakika.
Bakın arkadaşlar. Bari yorum yazın çok fazla arkadaşlar ya. Baksana Demet Tekin Levent hile yapıyor. Elmas evi elmas zümrütten yapmış diyor. Biz de Demet Tekin istersek yaparız, sana ne?
Herkes Game Mode 1'de olduğumuzu biliyor.
Evet. Ama bilmiyor.
Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Lütfen alttan abone olup videomuzu beğenin ve yorum kısmında ilk olup oradaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.